Merhaba sevgili çocuklar. Masallarımıza devam ediyoruz. Eşek ve keçi masalıyla devam edeceğiz arkadaşlar. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, deve tellal, pire berber iken, ben annemin beşiğini tıngır mıngır sallar iken. Günlerden bir gün bir çiftçinin ahırında bir eşek ile bir keçi yaşarmış. Keçi eşeği çok kıskanırmış. Bir gün keçi, eşeği benden daha çok seviyorlar, benden daha iyi besliyorlar diyormuş ve eşeğe oyun oynamak için bir kurnazlık düşünmüş. Keçi, eşek kardeş, senin bu haline çok üzülüyorum demiş. Eşek hayret etmiş. Bu keçi beni pek de sevmez ama neden benim üzülüyor diye düşünmüş. Keçiye sormuş. Hayırdır? Benim için neden üzülüyorsun keçi kardeş? Keçi, nasıl üzülmeyeyim eşek kardeş? En ağır işleri sen yapıyorsun. Değirmen taşına seni koşturuyorlar. Sabahtan akşama kadar sırtında yükle dolaşıyorsun. Rahat etmek senin de hakkın. Sana bir dost tavsiyesi. Bu durumdan bir an önce kurtulmaya bak. Eşek düşünmüş. Keçinin söylediklerinde haklılık payı var demiş kendi kendine. Eşek sormuş. Peki keçi kardeş, sence ne yapmalıyım? Keçi, her sabah geçtiğin çukurlarının birinin yanından geçerken ayağın kaymış gibi yaparak kendini çukurun içine atıver. Yuvarlan gitsin demiş. Belki o zaman sahibimiz de der ki bu eşek çok yoruldu. Ona biraz istirahat vereyim der. Belki bir eşek daha alır. O da sana yardımcı olur demiş. Eşek keçinin ağzından duyduklarına inanamamış arkadaşlar. Bir sabah yük taşırken geçtiği çukurların birine kendini bırakıvermiş. Eşek kendini çukura atmış ve de ayağı kırılmış. Her yanı yara bere içinde kalmış eşeğin. Eşeğin o halini gören çiftçi çok üzülmüş. Onu iyileştirmek için hemen bir veteriner getirmiş. Veteriner eşeği muayene etmiş ve demiş ki, zavallı eşek çok kötü düşmüş. Bunu ilaçlarla tedavi etmek mümkün değil. Ancak sana söylediklerimi yaparsan eşeğin iyileşebilir demiş çiftçiye.
Çiftçi veterinere sormuş. Eşeğimi iyileştirmem için ne yapmam gerekiyorsa söyleyin. Eşek benim elim, ayağım. O olmadan ben bir hiçim. İşimi tamamlayamam demiş. Veteriner, eşeğin tedavisi için bir keçi ciğeri bulman gerekiyor. Keçi ciğerini haşlayıp suyunu eşeğe içireceksin demiş. Çiftçi eşeğini iyileştirmek için ahırdaki keçisinden vazgeçmiş arkadaşlar. Bir gece düşündüm, taşındım, tatlı tatlı kaşındım. Baktım ki olur gibi değil, olacak gibi değil. Telli pullu bir masal yazdım size. Az gittim, uz gittim, 6 ay bir güz gittim. Bir de baktım ki bir arpa boyu yol gitmişim. Giderken lale sümbül biçerek, lale sümbül biçmişim ve masalı burada bitirmişim. Masal tadında güzel günler diliyorum arkadaşlar. Tatlı uykular. Masallarla kalın, mutlu kalın.